Ripple yani XRP davasında sona mı gelindi? 2020 yılının son günleriydi. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yani SEC, San Francisco merkezli blok zincir şirketi olan Ripple Labs'i kayıt dışı menkul satışı yoluyla haksız kazanç elde etmekle suçladığını bildirdi. Ripple Labs yöneticileri Chris Larsen ve Brad Garlinghouse dava sanıkları olmuştu. Ripple bu suçlamaları kabul etmemesi ve uzlaşmaya gitmemesiyle dava süreci başladı. 1.3 milyar dolarlık davada SEC, Ripple için XRP ön satışı ile menkul kıymet yasalarını ihlal ettiğini iddia eden düzenleyici kurum, Howey testi olarak bilinen teste göre XRP coin'in menkul kıymet olarak tanımlayabileceğini belirtti. Uzun süredir devam eden davada ABD Bölge Yargıcı Analisa Torres, XRP konusunda bilirkişi tanıklığını engelledi ve tarafların önergeleri hakkında bir karar yayımladı. Yargıç Analisa Torres, ABD savunma avukatı James Filan tarafından 7 Mart'ta paylaşıldığı üzere hem Ripple hem de menkul kıymetler düzenleyicisinin bilirkişi tanıklığını özet karardan hariç tuttuğunu gösteren 57 sayfalık bir ilk karar yayımladı. Bu karara göre yargıç hem Ripple hem de SEC'in aldığı aksiyonları kısmen kabul ve kısmen reddettiği için iki tarafın da son yayımlanan karardan bir kazancı olmuyor. XRP sahiplerinin avukatı olarak katılan John Deaton, merakla beklenen ara karar beklentilerini bir canlı yayında paylaştı. Avukat, mahkemenin ara karar konusunda çok beklemek istemediğini düşündüğünü söyledi ve kararın önümüzdeki birkaç hafta içinde verilebileceğini iddia etti. Peki sizce SEC ile Ripple arasındaki dava nasıl sonuçlanacak? Cevabınızı yorumlara bekliyoruz.